Fotoğrafı pek benim için buraya koymuş gibi değil. Hiç yoktan iyidir herhalde.
Aşk olsun kızım, işte bak buradasın sen de ya. Hem onun aklı fikri hala senin üniversitede geçirdiği yıllarda.
Ben çok büyük hata yaptım. Dönmedim Türkiye'ye Toprak'la.
Evet ama hatanı anladın. Yaktın gemileri, buraya kadar geldin. Bundan sonra onu sakın bırakma, olur mu güzel kızım?
Canan teyze, hayalim Toprak'la, sizlerle hep birlikte olmak. Ama artık Toprak ister mi pek bilmiyorum.
Sen gönlünü almayı bilirsen. Neden hayır desin kızım?
Anne. Ece.
Toprak,
Oğlum, Ece bizi ziyarete geldi. Ben de ona dedim ki Toprak kendine şahane bir ofis yaptı. Onu gezdiriyordum.
nasılsın? Kusura bakma, Canan teyze çağırınca ben de seni burada bekleyeyim dedim.
Ee, tamam, ee, sorun değil. Eğer işiniz bittiyse müsaadenizle ben biraz çalışacağım.
Toprak, Ece kızım bir müddet misafir olarak bizimle kalacak. Ben onu otelde tek başına bırakmaya gönlüm el vermedi.
Nasıl?
İşte öyle.
Eğer rahatsız olacaksan benim gerçekten kalacak başka bir yerim var.
Kızım aşk olsun, ne rahatsızlığı, öyle değil mi Toprak? Neyse hadi ben sizi biraz baş başa bırakayım. Biraz sohbet edersiniz. Anılarınızı yad edersiniz. Hadi görüşürüz çocuklar.
Bir şey demeyecek misin Toprak?
Toprak, burada kalmam seni rahatsız ediyorsa giderim ben.
Yani anladığım kadarıyla benim ne istediğimin bir önemi yok.
Yapma. Tamamen annenin fikriydi. Davet etti kadın. Red mi etseydim?
Olan olmuş artık. Yapacak bir şey yok. Ne istiyorsun?
Eskisi gibi olamaz mı? Seninle yeniden konuşmak, gülmek, yine güzel anlar yaşamak istiyorum.
Bütün bunlar geçmişte kaldı.
Peki ya dostluğumuz? O da mı geçmişte kaldı? O da mı bitti? İki eski dost gibi oturup konuşamayacak mıyız? Çok mu şey istiyorum?
Bilmem. Belki zamanla olur.
Toprak, benim sana anlatmam gereken çok önemli şeyler var.
Öyle mi? Nedir? Ne oldu? Dinliyorum.
Burada mı konuşalım? Böyle ayaküstü. Geçmiş zamanların hatırına bir yemeğe çıksak? Hı? Ne dersin?
Şimdi burada konuşsak olmaz mı?
Buraya tatile geldiğimizde beni götürdüğün bir yer vardı. Neydi adı? Manzara. Oraya gidelim mi? Ben sana her şeyi orada anlatırım.
Peki. Ama yemekte her şeyi anlatacaksın, anlaştık mı?
Tamam, anlaştık.
Tabii ya. Gonca'nın etrafında neden dolaştım belli oldu şimdi. Ben seni çözerim demiştim değil mi? Adamın bütün derdi Gonca'dan bu evi almak.
İyi misin baba?
Bilmiyorum. Annenin buraya gelişini, vefatını ben hepsini bir kenara koyup yıllarca duvardaki resmine bakarak konuştum. Yani sana daha mutlu bir hayat verebilmek için elimden gelen her şeyi yaptım.
Hakkın ödenmez babacığım.
Şimdi sana bakınca benim içim sızlıyor. Mutlu değilsin. Buradaki bu ağır geçmişin yükünü kaldıracak yaşta değilsin sen.
Bu hayatta her şey insanın planladığı gibi gitmiyor baba.
Hadi. Hadi gel evimize gidelim. Ha?
Yok. Yapamam. Benim burada kalmam gerekiyor.
Burada kalmak mı? Kalıp ne yapacaksın burada?
Annemin her şeyi yarım kalmış. Bu çok belli. Eksik parçaları bulup, gerekeni yapıp, onun isteğine cevap vermeliyim. Her şeyi tam haline getirmeliyim.
Kızım nasıl olacak bu? Kolay mı bu iş? Ha?
Hayır değil biliyorum. Ama bana sunulmuş olanı reddetmeye içim el vermiyor.
Ama bak Fatma ile konuşuruz. Sana şu iki yıl sunulan şarttan da vazgeçiririz onu.
Hayır. Artık vazgeçse de istemiyorum. Doğum günümde bana getirilen bu şart aslında annemden bana kalan gecikmiş bir doğum günü hediyesi.
Ya kızım böyle hediye mi olur? Hem ayrıca annen de İstanbul'da okuyup orada iş güç sahibi olmanı isterdi.
Emin misin baba?
Evet eminim.
Ben o kadar emin değilim.
Yoruyorsun beni.
Senden bir ricam var. Beni bugün burada yalnız bırak. Düşünmek, neyi nasıl yapacağımı çözmek istiyorum. Burada tek başıma vakit geçirirsem bana iyi gelecek.
İstediğin bu mu? Şu viranede oturup ağlayıp sızlamak mı istiyorsun?
Hayır. Artık ağlanıp sızlanmak yok. Şimdi hem kendim için, hem senin için, hem de annem için mücadele etmeliyim.
Ah be kızım, tuttu yine senin inatın.
İş gibi bak baba. Ha? Eğer evi, arazileri toparlamanın bir yolunu bulursan... E, sen de taşınırsın Isparta'ya. Hı? Gül işine gireriz belki.
Ya kızım, ben kırk yıllık marangozum, ne anlarım gülden bahçeden.
Evi tamir etmeme yardım edersin. Ha? Etmez misin?
Nasıl olacak o iş? Hangi parayla?
Kredi çekeriz. İstanbul'daki evi satarız.
Kızım, şu an çok duygusal davranıyorsun.
Yo, gayet mantığımla hareket ediyorum.
Tamam, anlaşıldı. Ben seninle baş edemeyeceğim. Ya sana laf geçiremeyeceğim. Bak ben bugün çok yoruldum. Hadi gel otele gidelim, dinle.
Yok, sen git baba. Ben Arda'ya haber veririm, o gelir alır beni. Ben biraz daha burada kalmak istiyorum.
Anlaşıldı. Seni buradan hemen alıp gidemeyeceğim ben. Tamam. Sen ne istersen öyle olsun.